Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar e, gizemli kostüm alacağız arkadaşlar. Dükkanda arkadaşlar indiğim bir tane hırsız Edgar arkadaşlar kostümü geldi, bakın. Şöyle göstereyim. Kostümü almak çok istemiştim. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte alacağız.
I could do this if I wanted to.
Sizin seçte. Oo, çok iyi. Evet, elmasım on beşe düştü. Bu çok kötü. Çok kötü, elmasım on beşe düştü. Bu biraz kötü oldu ama olsun, sıkıntı değil. Arkadaşlar, Edgar'ımızı seçelim bir.
So awesome. Back on the grind.
Edgar ürünümüzü seçelim. İşte hırsız, hırsız Edgar seçmeyi unuttuk.
YOLO! Woo!
Kulübe katılmak isteyenler katılabilir arkadaşlar. Göstereyim kulübü. Şöyle. Başlayalım. Evet.
YOLO! Woo!
Geliyoruz arkadaşlar, çok iyi. Elimdeki arkadaşlar kostümü aldım arkadaşlar. Parmakta kostümden biri buldum.
Yikes. Quit lagging. Much try harding.
Olamaz. Çok kötü vurdu.
YOLO!
Olsun.
Woo!
Bir maç oynamıyorum yok ya. Oynamayacağım. Evet arkadaşlar, video bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.